Herkese selam. Bugün Sergen Yalçın'la almaya çalıştığımız iki imparatorluğunun devamını göreceğiz. Kendisi öldü maalesef. Allah rahmet eylesin. Biz de oğlu olarak, kırk yaşındaki oğlu olarak bu serüvenimize devam edeceğiz. Öncelikle inanılmaz fazla isyan var. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben. Şimdi bunlar zindanda ama dokuz yüz on altı yılına kadar örgütleşmeye de katılamıyorlar üstelik. Bunların evet ekstrası var. Mesela bu yetişkin olmadığı için vesaireymiş. Öncelikle konseyimizde bizi seven yok ama iç ilişkileri güçlendirme diyeceğiz. Kont ikinci Pepin bize bu işi sağlayacak. Ondan sonra birazcık kontrol arttırma diyeceğiz. Ondan sonra valimizle değil de Kont Pepin'le bir ilişki geliştirelim. Yapacağım şey şu. Tutsaklarımızın bize varis olanlarını, şu anda vas- pardon vasal olanlarını ünvan ver demeyeceğiz. Ünvanı feshet diyeceğiz. Nasıl tiranlık eylemi ya? Nasıl tiranlık eylemi? Abi bu adam hapiste, bu adam suçlu. Bir şey yapılıyor olması lazım. İdam etsem halka açık, halka açık infaz. Bak mesela bu güzelmiş. Halka açık infaz edince halk beni seviyor. elli görüş mü kaybedecek? Halka açık infaz ettim mesela. Hepsini idam edeceğim ya. Hepsi sıkıntılı. Bunu kurban ediyorum. Bunu kazıkta yakıyorum. Şöyle. Hepsini kazıkta yakıyorum abi. Bunlarla zaten aram iyi olsa ne olur, olmasa ne olur. Bak bunlar vasal değil. Biraz yavaşlayalım. Şu vasalı da yak, öldür. Bunlar vasal değil. Bunlar bir kalsın. Öldürdüklerimizin çocukları e, isyan yapacak ama onlar da yapamıyor. Etkilemeye de çalışmayacağım. Hadi bakalım ne olacak bakalım. Ama dur. Bak Danimarka Krallığı şampiyonumuza düşmüş. Eyvah, bizi de sevmiyor. Şimdi oğlumuza biz ünvan verdik mi? Hiç vermedik değil mi? Hiç vermedik. Oğluma Fransa Krallığını bahşediyorum. Fransa'nın bütün topraklarında bahşediyorum ama isyan çıkacak ve Fransa'yı tahtına alacaklar değil mi? Bu riskli bir hamle. Yaptım gitti. Ha bak, mülk limitinden dolayı ilişkilerimiz bozuk. Mu? Tamam, köylü isyanı çıkar olsun. Ne isyanı var başka? Bunu bilmiyorum. Şu adamla ilişki arttırayım ya. Danimarka kralı abi adam. Bak tek başına isyanı yapabiliyor tek başına. Ben niye para kaybediyorum? Saint Denis'te mesela hiç kontrol yok. Ha, anladım. Ee, biz saray ödemelerini kısacağız maalesef. Şimdi taç giyme töreni yapmadık. O kötü. Kutsal Roma'ya haraç ödettirebilirim hem de bedavaya.
Litvanya Kutsal Roma'nın yarısını alacak birazdan. Ne diyorsun sen? Düşman örgütleşme dağıldı diyor. Bir tane Danimarka kralı kaldı. Onu da halledeceğiz inşallah. O da zaten zayıflıyor yavaş yavaş. Bir köylü isyanı var. Aa, benim emrime mi geldiler? Yok, benim emrime gelmediler. Bir şey oldu. Taç giyme töreni çok para ya. Biz kafayı yemişiz. Sağlık çok feci azaldı diyor ama yine de iyiyiz şu an. Bekleyeceğiz ve arkadaşımız ölmüş. Abi kafayı yiyeceğim. Az önce arkadaş oldum, öldü adam ya. Kötü bir isyan çıktı ya. Çok kötü bir isyan çıktı. Norse kültürünü benimsemek için iki şöhret seviyem var. Onu da kaybetmemi istiyor abi. Feci bir isyan ya. Değil. Değil. İsyan kötü şey değil, zor değil. Litvanya benim ittifakımmış la. Zor. İnanılmaz zor bir savaş. Danimarka savaşı da çıktı. Tek başına savaşı açtı ya adam. Kafayı yiyeceğim ya. Gelin abi bu savaşa da bir köylü isyanı daha çıkacak. Çok güç kaybettik ya. Savaşı ancak Litvanya kazandırır bana. Ancak ve ancak Litvanya kazandırtırır. Bir köylü isyanı çıktı. Aferin müttefik. Kim kime dalıyor ya burada? Helal lan, kim o müttefik? Biz şu Danimarka'ya dalalım. Danimarka bana saldırmak için İsveç'e giriyor. Saçmalığa bak. Aha bizim şey bu. Oğlan. Oğlan da gelmiş. Abi bu ne ya? Ölelim kurtulalım ya vallahi. Litvanya kazanmış savaşı. Ne olur gel. Gelmiyor abi, gelmiyor. Ölelim ölelim. Öleceğiz. Ölsek şu an çok iyi bir durum olur. Ancak ölmek bizi kurtarır şu anda. İnanılmaz kötü durumdayız. İnanılmaz kötü durumdayız. Azıcık isyan çıktı, dünyaya savaşına dönüştü ya. Ne yapacağımızı da bilemiyorum. Şuna girelim ya. Kaçma. Danimarka'ya saldırdık. Hiçbir şey değişmedi yani. Toprak işgal etmemiz lazım. O kadar büyüğüz ki, o kadar büyüğüz ki yani oraya gidene kadar dünya askerim ölür, anladın mı? Çok büyüğüz ya. Abi durun, zaten stresten kafayı yiyorum ya. Ay kötü olan şey daha tacımızı giymedik, anladın mı? Yok ya, bu savaşı hemen bitirecek bir şey yok bu savaşı. Danimarka bağımsız olacak. Danimarka bağımsız olmasın ya. Asıl Danimarka savaşını bitirelim ya. Harbi gel ya, Danimarka'yı bitirelim önce. Niye durduk yere bağımsız oluyor bu adam? Bir savaş daha kaybettik. Yok artık. Abi Danimarka'yı kesin indirmemiz lazım. Mahvolduk bu arada. Rezil olduk. Reziliz şu an. Şu an reziliz, rezil. İnanılmaz kötü şeyler oluyor şu an burada. Çok gizli bir şekilde bu savaşı bitireceğiz.
Annemiz öldü abi. Hadi doksan dokuz. Bitti sonunda ya. Git lan. Ee, şey değişti. Kral değişti. Üstüne kral nasıl olduysa Kutsal Roma'dan toprak almış. Ama Bretonya dağıldı. Bir de İsveç. Köylü isyanı çıkacak şimdi de. Abi ben inzivaya çekileceğim ya. Nerede o? Ben bu adamla devam etmek istemiyorum. Ben delirdim delirdim kafayı yedim ya. Ulan ne olursa olsun öleceğim. Yine de inzivaya çekilemiyorum. Yine de burada kalmak zorundayım. Ben devam edemem abi. Ölmem lazım. Neyse bekleyelim bari. Bu kim ya? Allah aşkına bu kim ya? Ver şurayı bana hemen. Herhalde annemizi öldük. Tamam, istediğimiz şey oldu. İstediğimiz şey oldu. Sergen Yalçın'ın torunu başa geçti. Şimdi bakıyoruz. Ha. <laughs> Peki abi ya çok güçlü bir kralız aslında. Ama evet geldi. Özgürlüğü unut dedik. Çok kötü bir şey oldu. Öldük. Öldük çünkü birimimizi çekemiyoruz abi. Nerede bizim birimlerimiz? Kuzenim de bana savaş açtı. Anladım abi. Abi ne bu? Ne bu ne ne ne? Verem olduk abi. İnanılmaz. Bitti. Hanedan bitti. Erkek kardeşimize geçecek. Garip. Garip şeyler oluyor. Garip garip. Şu savaşı bir daha kazanalım. Paris kuşatmaya çalışıyorlar ya. Siz kimsiniz ya? doksan iki oldu. Bir savaş bitecek hadi. Bir savaş bitti. Hangi savaş bilmiyorum. Otorite savaşı. Şöyle girin abi. Gir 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 gir. Dümdüz gireriz. Dümdüz gireriz. Aynen öyle. Yine ka- kazanmaya gidiyoruz. Selam. Yarısını yakaladık. Diğer yarısını da ayrıca yakala. Onu da yakaladık. doksan beş. O savaş biter. Bu ne ya? Danimarka. on yıl sonra gel. Aynen ya. Bir savaş bitti. Kutsal Roma içinde. Abi bu ne? Fransa feci dağıldı. Biz bir de verem olduk yani. Şu savaş var. Bir de yukarıda bir savaş var. Bitmiyor isyanlar. İsyandan çıkanlar şu anda bunlar. Yani bir daha isyan edecekler. Sergen Yalçın hanesi dağıldı. Bari bunu kazanalım. Bunu kazandık. Yani şimdi bunlar ne istiyor? Danimarka'dan ben oradan bir oradan bir toprak. Abi al hayrını gör ya. Ne diyeyim ya. Al hayrını gör ya. Biz de gitti.
Bunlar ne istiyor? Evet. Bu şerefsiz hanedanlık geldi bize savaş açtı ya. Jorvik'le de uğraşamam ben. Teslim oluyorum ona da. Al ayrını gör. Lanet olsun ya, lanet olsun ya. Bu kadar küçüldük ama yine güçlüyüz bu arada. Ülkeyi genişletme, dokuz toprak genişletmem lazımmış ülkeyi. Taç giyelim, taç taç. Lanet olsun, giy şu tacı. Taç giyme törenini hızlı geçtim. Bir şey diyeceğim, ben imparatorum, bunlar vasallığı kabul etmesi lazım. Mezhep farklı diyor. Aa, biz din değiştirmedik mi? Biz artık Fransızız abi. Bizim din değiştirmemiz lazım. Biz artık Fransızız. Onu nasıl yaparım? Çok kötü durumdayız ya. Bir isyan. Aa, çıkmıyor isyan. Tamam, güzel. Şükür be. Şu an peace'teyiz. Din değiştirmemiz lazım. Ama nasıl bilmiyorum. Değiştirmek zorundayız. Abi din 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 nasıl değiştiriliyor? Hollandaca öğrenmişim. Bak, Hollandaca öğrendim. Fransa kralı oldum. Fransızım. Ama din değiştiremiyorum. İnanılmaz bir tarihsel bir sorun oluştu. Çok büyük bir problem bu şu an bizim için. Mesela Burgonya'yı alabiliyorum ama sırf dinim farklı diye alamayacağım. Norman kültürü okey ama din değiştirmek zorundayız. Papa'ya gitsem dan bir şey yapamıyoruz. Abi hiç hiç iyi bir hükümdar değilim. Savaş kazanmam falan lazım. Ne diyor? Yönetmek sana göre değil Yüce Kral Sukuli. Yerine başka birileri gelmeli. Erkek kardeşimiz, vasalımız ve varisimiz bana meydan okuyor. Bana meydan okuyor. Varis. Ya git lan, silahını kuşan. Silahını kuşan. Bu düello imparatorluk için bir düello. Büyük bir riske girdik. Az riske girdik. Yine büyük bir riske girdik. Az riske girdik, kazandık. Hadi yat aşağı. Ne oldu? İsyan çıktı, evet. Ne özgürlüğü lan, adam hasta etmeyin. Gelin buraya. Hemen bak şunu indiriyoruz, başlıyoruz indirerek. Gel gel gel. Tek başıma oynayacağım size, tek başıma. Bu bir. Yüzde dört diyor. Abi Augsburg ne yapıyorsun ya? Niye yapıyorsun bunu ya? Şuraya gidiyor. Halk ayaklanmasına doğru gidiyorlar. Biz de gidiyoruz. O halk ayaklanmasını biz bir aşağı alalım. Selamun aleyküm.
Aferin. Hiç azalmadı. Köylü, şu köylüleri öldürürsek bitecek de. Tamam, köylüler de zaten önemli olan. Evet, köylüleri öldürdük, bitti. Ulan çocuğum olacaktı, o da düştü. Ya abi yeter, git ya. Git ya, git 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 git. Toprak büyütmek istiyordu Jorvik. Aa. Önce ben bir şunu indireyim. Gidiyoruz. Gel beş yüzlük ordu. Gelmez. Ayrı yakaladık, güzel. Ya bu kim ya? Burgonya. Burgonya ile ateşkes yapıyorum. Yine de geliyor. Burgonya ne istiyor? Bütün toprağımızı değil mi? Ay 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 ay. Vallahi yok, dayanamam ya. Jorvik'e kesinlikle teslim olacağız. Burgonya'yı biz alacağız. Ama din değiştirmemiz lazım. Özgürlük Savaşı'sı. Abi Burgonya'ya ne oldu işte bak, din değiştirsem Burgonya kral olarak benim himayeme girecek. Din değiştiremiyoruz. Saçmalığın daniskası yani. Abi şaka mısın? Abi din değiştirmediğimiz için oldu bunlar hep. Din değiştiremiyoruz. Haçlı seferi çıktı kafamıza ya. Kim var? Kim var Allah aşkına ya? Bu ne ya? Ya bu ne oğlum, on altı K ya. Ya din değiştiremezsen böyle olur işte oyun. Şuraya diyeceksin ki din değiştir. Kişisel tanrını belirle diyor ya. Din değiştirme. Din. Kültür değiştirme var koymuşsun. Norman kültürü olduk bir anda. Din değiştirme koymamışsın ya. Bin paraya ne çağırabiliyoruz asker? iki binlik. Yok abi, on altı binden bahsediyoruz. Ne anlatıyorsun ya? Bu savaş kaybedince ne olacak acaba? Bir tek buradan Burgonya'ya bir şey vermeyi vermeyeyim diyeceğim de o da zor. Piskopos'la Fransızcayı öğrendiğim için arkadaş oluyorum. Bak Fransızca biliyorum. Karakterimin durumunu söyleyeyim. Fransızca biliyorum. Fransız kültüründeyiz. Ama dinimiz inanılmaz kötü bir olay. Din değiştiremiyoruz, din. Orduyu ölüme götürüyorum. Çok kötü bir komutanım ben çünkü. İmparatorum. Gerçekten on altı bin ya. Şu savaş hızlı bitsin. Evet, ne olduk? Fransa olduk. İmparatorluk dağıldı. Fransa'da biz ne olduk? <laughs> İmparator olarak Fransız şeyine sahip değiliz. Tüm dünyayı Britanya alıyor. Abi Litvanya dağılmış. Dünya ne halde ya? Selçuklu dağılmış. Arap İmparatorluğu. Garip bir dünya oldu. Bitti. Hanedanımız dağıldı. Bask. Yabancı kültür. İberyalı bir adam koymuşlar Fransa'nın başına. Katolik. İngiltere'de Katolik ve Norse. Norse mu? Norse. Koskoca Britanya Norse. Ama Katolik mesela. Katolik olduğu için sorun yaşamayacak. Biz olmadığımız için büyük sorunlar yaşadık. Din nasıl değiştiriliyor ya? Hanedanımız bitti zaten. Çocuk da yapamadık. Sergen Yalçın'ın son e, yaşayan mens yaşayan mensup var bir sürü. Smalan, Blekinge. Hepsi şey ya, hepsi topraksız. Hepsi boş. Bir tek biz topraklıyız ama biz de öldük desek yeridir yani. Baksana. Meşruiyet sıfır. Eksi üç bin beş yüz prestij. Dindarlık var. Abi şu din değiştirmeyi öğrenmem lazım. Bir dakika. Neyse bir sonrakinde artık diyelim. Bu kadardı. Ben bu baskılara dayanamıyorum. Sıcak su dolu bir küvet ve keskin bir bıçakla intihar edeceğim. Şampiyonumuz dur diyor. Beni kimse durduramaz dedik. Ve hanedan dağıldı. Erkek kardeşimiz ama üvey. Onun bile oğlu varmış mesela ya. O da rezil rüsva olmuş. Ne yapsın? Tabii ki rezil rüsva olacak. Dünya bu hale geldi. dokuz yüz otuz yedi yılındayız. Bayağı bir oynadık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Yeni bir C K üç serisi yapmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs> Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani. Ama e, yaşasaydık daha iyi olurdu.